Herkese merhabalar, Kübra Kanber ben. Bugün Manisa fabrikamızdayız. Manisa fabrikamızdan Eylem Urhan, Operasyonel Mükemmellik Sorumlusu ve Melisa Urgan, Operasyonel Mükemmellik ve Metot Mühendisi olarak benimle birlikteler. Öncelikle Eylem, sana dönmek istiyorum. Bize kısaca biraz kendinden bahseder misin?
Merhabalar, hoş bulduk öncelikle. Ben Eylem Urhan, yaklaşık 5 aydır Manisa'da çalışıyorum, operasyonel mükemmellik sorumlusu olarak. Bundan önce de sektörde yaklaşık 2,5 senedir bir deneyimim var. Kısaca böyle anlatabilirim.
Tamamdır, çok teşekkürler. Melisa'cığım, sen bahseder misin?
Merhabalar öncelikle, hoş bulduk. Benim de ismim Melisa, Endüstri Mühendisi mezunuyum. 11 ay üretim departmanında stajımı tamamladıktan sonra şu anda operasyonel mükemmellik ve metot mühendisi olarak Viessmann'da çalışıyorum.
Çok güzel, çok sevindim, çok çok memnun oldum. Şimdi kısaca sorularıma geçmeden önce aslında biraz bizim departmanımız ne yapıyor ondan bahsetmenizi rica edeceğim. Çünkü operasyonel mükemmellik dediğimiz şey böyle bir tık havada kalan bir nokta benim kendi adıma. O yüzden kısaca bahseder misiniz? Nedir operasyonel mükemmellik departmanı?
Tabii, Viessmann içerisinde operasyonel mükemmellik genel olarak yalın üretim ve dijitalleşme prensipleri üzerine kuruludur. Burada da hani yalın üretim derken işte sürekli iyileştirmeyi hedefliyoruz. Hatalarımızı azaltmak için hataları öncesinde tespit edip azaltmaya çalışıyoruz. Verimliliği artırmaya çalışıyoruz. Ve bunun yanında departman olarak yalın üretim adı altında yine sürekli olarak iyileştirmeyi hedefleyen, çalışanların bakış açılarını geliştirmeye yönelik eğitimler düzenliyoruz. Genel olarak böyle özetleyebilirim.
Tamam. Peki, şimdi operasyonel mükemmellik dediğimiz şey aslında bir iyileştirme süreci gibi anlıyorum ben. Bir tık daha detay istesem sizden, neler yapıyoruz biz Viessmann olarak? Belki operasyonel örneklerle birlikte.
Tabii, genel olarak yine özetleyecek olursak, yalın felsefesini kullanarak bu bakış açıları geliştirmek üzerine yine üretimi daha kalkındıracak şekilde yönetmeye çalışıyoruz. Tabii burada müşteri her zaman haklıdır mantığıyla ilerliyoruz. Müşteri beklentileri bizim için önemlidir. Onlardan almış olduğumuz geri dönüşleri yine kendi süreçlerimizi anlık olarak takip edip bunları izleyerek süreçte yaşamış olduğumuz israfları direkt belirliyoruz, tespit ediyoruz ve bunları çözmek için sürekli olarak iyileştirmeler yapmayı hedefliyoruz. Tabii bunu yaparken çoğunlukla yalın üretim araçlarını ve dijitalleşmeden oldukça destek alıyoruz. Burada Melisa, istersen sen yalın üretim araçlarını bize biraz anlat.
Tabii ki üretim hatlarımızda yalın üretim araçlarını kullanıyoruz. Buna örnek olarak Poka-Yoke sistemimiz var. Poka-Yoke nedir? Hatayı önleyici mekanizmalar olarak geçiyor.
Örneğin fiziksel engelleri, istasyonlarımızda kullandığımız fiziksel engellerimiz mevcut. Bu da
İstasyon dediğim şey aslında bu üretim bandı oluyor.
üretim bandımızda bulunan, evet, part part olacak şekilde istasyonlarımız mevcut. Ve istasyonlarımızda fiziksel engel olarak kullandığımız, örneğin parçaları yanlış yerleştirmesini önleyici mekanizmalarımız var. Aynı zamanda aydınlatmalarımız mevcut. Bu da çalışanı yönlendiren ışıklar ve işaretlerimiz mevcuttur. Herhangi bir hata durumunda sesli uyarılar, alarmlarımız devreye girmektedir. Aynı zamanda istasyonlarımızda kullandığımız kameralı özelliklerimiz bulunmaktadır. Bu da şunu aslında ifade ediyor. Otomatik olarak hatayı tespit edip sistemi durdurmaktadır. Aynı zamanda istasyonlarımızda iş akışlarımız standartize edilmiştir. Bu da hata oranını büyük oranda düşürmektedir. Ve tüm cihazlarımız üretim bandımızdan geçtikten sonra paketlenmeden hemen önce test istasyonuna gönderilir. Burada tüm testleri yapıldıktan sonra paketlemeye verilir ve paketlenir. Bu şekilde yalın üretim hatlara sahibiz aslında.
Aslında bütün o süreci, bütün bu üretim sürecini en optimum seviyede, en uygun halde ve en belki de zararsız, bu hem güvenlik açısından hem de süreç açısından zararsız halde tamamlamak niyetindeyiz.
Evet, sürekli iyileştirme düşünce yapısıyla da üretim süreçlerimizi, hatta tüm süreçlerimizi gözden tekrar geçirip bunu optimize etmeye çalışıyoruz.
Tamam. Anladım. Optimizasyon yapıyorsunuz aslında.
Evet.
Tamam, süper. Peki Eylemciğim, tekrar sana dönmek istiyorum. Dijitalleşme dedin. Şimdi dijitalleşmeyi de biraz açmanı rica edeceğim senden. Nedir Viessmann Manisa için dijitalleşme?
Dijitalleşme aslında yine biz Viessmann olarak oldukça yenilikçi teknolojileri takip edip bunu süreçlerimize mümkün olduğu kadar entegre etmeye çalışıyoruz. Ve bunun için de sürekli olarak benchmarking yaparak, yani diğer fabrikaları görüşerek, onların yapmış olduğu çalışmaları inceleyerek, globali takip ederek bunu proseslere entegre etmeye çalışıyoruz. Bunu yaparken dijitalleşme nedir? Aslında teknolojinin kullanımı demek daha doğru olur. Burada insan hatasını minimize etmek için işte süreçlerde bunları kullanmak, biraz önce Melisa'nın anlattığı gibi hata önleyici sistemlerin daha otomatik hale gelmesi ya da bunun yanında kişinin zaten mevcutta yapmış olduğu manuel ve sürekli tekrarlayan bir işin yine süreç olarak daha otomatik bir hale gelmesi. Çünkü günümüz dünyası sürekli olarak değişiyor ve biz de bu robotik kodlamaları, süreçleri işte kullanmaya çalışıyoruz.
Bunun yanında dijitalleşmeden faydalandığımız bir diğer nokta da kestirimci bakımlar. Bu ne demek diye soracak olursak,
Evet.
süreçte bazen yani makinenin bir ömrü var. Bunu sizin sürekli olarak takip etmeniz ve evet, üretim yapan makinenin, hatların, istasyonların, direkt hani test ettiğimiz makineler de diyebiliriz.
Hı hı. Üretim yapan makinenin değil mi? Hı hı.
Bunların sürekli olarak takip edilmesi gerekiyor ki bir bakım yapmamız gerektiğinde bir temizlik, bir ya da arıza vermesi durumunda bunu o sırada direkt çözmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ama kestirimci bakım sayesinde biz o makineden gelen verileri anlık olarak takip ettiğimiz için hangi noktaya geldiğinde ömrü ne zaman tükenecek bir tahminde bulunuyoruz ve ona yönelik daha arıza oluşmadan çözmeye çalışıyoruz. Ve böylece üretimi aksatmadan aslında bir süreç iyileştirme yapmış oluyoruz ki bu da bize direkt maliyet olarak karşılık gösteriyor.
Evet. Aslında çıkabilecek problemleri bu bağlamda önden kestiriyorsunuz.
Evet.
Ona göre de belki gardınızı alıyorsunuz, belki aksiyon alıyorsunuz gibi bir durum oluyor.
Evet, tamamen böyle.
Tamam. Peki bir taraftan da böyle notlarım arasında Endüstri 4.0 diye bir madde var, bir söylem var, öyle söyleyeyim. Şimdi bu nedir? Bunun bir ne olduğunu ilk önce bir açıklayalım. Bir diğer taraftan da Viessmann açısından Endüstri 4.0 ne demek? Onu yorumlayalım istiyorum ben.
Tabii. Endüstri 4'ten önce zaten Endüstri 1'den bir kısa bahsetmek gerekiyor. Bu da aslında zamanında 1900'de hatta 1800'de olabilir. Tarihi şu an tam hakim değilim. Makine gücünün, bu buhar gücünün yani trenlerin kullanımıyla başlayan bir teknoloji devrimi aslında. Bir endüstri böyle başlıyor.
Hı hı.
Ve zamanla işte seri üretime geçip Endüstri 2 ile Endüstri 3 ile bu otomatik bir hale gelmeye başlıyor.
Hı hı.
Endüstri 4 de bunun son nihai hali demek doğru olur. Süreçlerde bu otomatik hali bir yerde robotlarla aslında işbirliği halinde bunu yürütmek, yönetmek demek doğru olur.
Gitgide gitgide aslında update oluyor gibi.
Gelişiyor ve evet, süreç artık Endüstri 5'e göre ilerliyor. Tamamen insansız bir üretim şekli bir şu anlık tabii hayal ama gerçekleşme olma ihtimali de söz konusu.
Hı hı. Anladım. Peki Viessmann olarak biz bunu ne şekilde değerlendiriyoruz? Neresindeyiz Endüstri 4'ün?
Endüstri 4 olarak hani daha ilk başta bahsettiğim gibi sürekli olarak süreçleri işliyoruz, inceliyoruz. Fabrikalar ne yapmış, teknoloji, dünya ne yapıyor?
Hı hı.
Bunları araştırıp devamında hangileri bizim üretim, bizim kültürümüze uygun bunları kullanabiliriz. Ve burada baktığımız zaman sahada bir AGV'miz var. AGV dediğimiz otomatik yönlendirimli bir cihaz.
Hı hı.
Ve bu direkt insan olmadan ve insanın onun yönlendirmesine gerek kalmadan önceden bir hafızası var. Diyoruz ki buradan buraya bu paketi taşı.
Bu cihaz bunu direkt bize bağlı kalmadan taşıyabiliyor.
Üretim bandı içerisinde bu taşımayı yapıyor.
Üretim bandı da olur, üretim bandı dışı da olur. Tamamen insandan bağımsız bir şekilde hareket ediyor aslında.
Hımm. Hı hı.
Bu da zaten direkt sürecin nerelere gidebileceğine dair bize ışık tutuyor. Bu yüzden oldukça önemli, mümkün olduğu kadar tüm süreçlere entegre etmeye çalışıyoruz. Mesela yine Endüstri 4'te örnek verecek olursak, Melisa'nın anlatmış olduğu Poka-Yoke sistemi, yani hata önleme sistemi, daha işlem yapılırken hata oluşturmaması adına kişiyi yönlendirmek, bir kameralı sistemle incelemek, bu da aslında Endüstri 4'ün bir örneği demek doğru olur.
Hı hı.
Bunun yanında yine işte RPA dediğimiz sistem var. Bu da manuel olarak ilerleyen süreçlerin işte süreç olarak baktığımızda burada otomatik olarak kod yazdığımızda bunu makine robot yapabilir mi dediğimiz, bu da arka planda tık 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 bir şekilde bizim istediğimiz komuta göre bir işlem yapabiliyor.
Hı hı.
Bu gibi daha da bunun hani verilen imkanlar da tabii burada önemli, olanaklar da kıymetli.
Hı hı.
Ve hani Viessmann olarak da zaten oldukça yenilikçi, oldukça açığız ve bunu destekliyoruz. Her zaman fikirler bizim için önemlidir. Her türlü fikri savunuruz. Ve bunu değerlendirmesini mümkün olduğu kadar şirkete katmaya çalışırız. O yüzden şirket bakımından düşündüğümüzde özellikle inovasyon fikirleri bizim için kıymetli, tüm fikirler kadar ve bunlar için de çalışmaları araştırır, yaparır ve kendimize entegre etmeye çalışırız.
Hı hı. Aslında ben senin bu yaptığın özetlemeden şeyi anlıyorum. Verdiğimiz örnekler ya da işte dijitalleşme dediğimiz şey de aslında Endüstri 4.0'ın içerisinde olan bir şey. Bu bir bütün. Yani bunu direkt belki de dijitalleşme ve Endüstri 4.0 olarak ifade etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ve bu mantık özelinde yaptığımız bütün bu işte operasyonel mükemmellik dediğimiz çalışmalar hep bu minvalde ilerliyor. Hatta belki de Endüstri 5'e doğru böyle neler yapabiliriz de konuşuluyor, düşünülüyor gibi yorumlayabiliriz.
Evet.
Evet.
Peki, lütfen.
Şunu eklemek istiyorum, çok pardon. Özellikle biz geleceğe hazır bir şekilde yönetmeye çalışıyoruz. Her zaman hani bir adım sonrası değil, 5 adım sonrasını düşünerek hareket etmeye çalışıyoruz ki geleceğe şimdiden hazır olalım, şimdiden o teknolojiyi kendimize entegre etmeye çalışalım.
Hı hı.
Her zaman hani değişim yönetimi departmanında yine önemi burada ortaya çıkıyor. Yılbaşında tüm ekiplerle, tüm departmanlarla birlikte oturup yeni yılın işte bütçesi belirlenir ve burada neler yapılabilir, hangi konuda destek olması gerekir, hangi çalışmalar entegre edilebilir? Bunlar her zaman değerlendirilir. O yüzden bu yapay zekanın da entegrasyonu yine yakın gelecekte istediğimiz ve kullanmak istediğimiz bir Endüstri 4 örneği diyebilirim.
Çok güzel. Yapay zeka artık bu kadar hayatımızın içine girdiğine göre kullanalım tabii ki.
Evet.
Aslında burada söylediğiniz şeyden şey de geliyor benim aklıma cümlelerden. Bizim Viessmann olarak zaten mottomuz şey ya, gelecek nesiller için yaşam alanları tasarlıyoruz. Bu tasarlamanın içerisinde dijitalleşme ve Endüstri 4 varsa bunun da içerisindeyiz. 5 varsa bunun da içerisindeyiz. Hatta belki de 5'e şimdiden hazırlık yapıyoruz gibi bir süreç var.
Evet.
Her şeyi yakinen, bütün gelişmeleri yakinen takip ediyoruz gibi bir şey diyebiliriz. Peki, şimdi bu mantıkta baktığımız zaman biz kendi içimizdeki operasyonumuzu yönetmek için tabii ki her şeyi mükemmelleştirmeye çalışıyoruz ama bir taraftan da müşterilerimiz de var. Şimdi müşterilerle alakalı, müşterilerimize katma değer yaratan çalışmalar anlamında bu yalın hat bize ne katıyor? Onu soracaktım, bir eksik notlarım arasında o var. Onu tekrar sormak isterim.
Aslında şöyle, yalın hatlarımızdan birazcık bahsetmiştim. Burada hatayı baştan önleyip ve hatayı kişiye bağlamadan, yani mekanizmalar otomatik olarak devreye girip hata yapılmadan ilerlediğimiz istasyonlarımız mevcut. Ve bu üretimden sonra da zaten tüm testleri yapıldıktan sonra paketlemeye gidiyor.
Aslında yalın hatla birlikte hata payını en aza indirerek müşterilerimize en az hatalı ürün vermeye çalışıyoruz.
Evet, evet, evet,
En büyük katma değer bu oluyor. Anladım. Yani biraz daha şey yapıyoruz. Süreci mükemmelleştiriyoruz esasında.
evet.
Evet, çok <laughs> doğru, net bir yaklaşım oluyor. Peki şöyle bakıyorum notlarıma. Benim ekstra bir sorum yok. Öncelikle Eylem, sana dönmek istiyorum. Senin ekstra eklemek istediğin bir şey var mı?
Şunu belirtmemde fayda var. Çünkü bizim için çok kıymetli. Dijitalleşmeden bahsettik, Endüstri 4'ten, işte robotların faydasından bahsettik. Ama önemli olan yine burada insan, insanın bu teknolojiyi kullanımı, onun fikri, inovasyonu her zaman bizim için kıymetli.
Hı hı.
Ve biz departman olarak hani şu an küçük, ham bir şekilde çalışıyor olsak da biz tek başımıza çalışmıyoruz aslında.
Evet.
Tüm fabrika ile birlikte çalışıyoruz. Burada tüm çalışanların bize sağlamış olduğu katkılar, onlardan bir talebimiz olduğunda vermiş olduğu destek bizim için çok kıymetli. Ben burada herkesin, hani sizin de sayenizde bir teşekkür etmek istiyorum tüm çalışanlarımıza.
Ne demek? Onlar adına da biz teşekkür ederiz diyeyim o zaman ben. Melisa, senin var mı eklemek istediğin bir şey?
Ben de aynı şekilde Eylem'e katılıyorum. Tüm söylediklerine tamamen ekip odaklı ilerliyoruz ve süreçlerimizi bu şekilde yönetiyoruz.
Ne mutlu bize. Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
oldu.
Çok sağ olun.
Bugün çok güzel şeyler konuştuk sizle birlikte. Bugün Eylem ve Melisa ile birlikteydik. Viessmann fabrikamızda bizimle olduğunuz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.